Paris Anlaşması'nın bu sene beşinci yılı on iki Aralık'ta iki bin on beşte imzalanmıştı. Daha doğrusu imzaya açılmıştı, kabul edilmişti Paris Anlaşması ve iki bin on altıda da çok kısa bir sürede yeteri sayıca, yeteri sayıda ülke tarafından onaylanıp yürürlüğe girdi. Bu anlamda da benzer anlaşmalar arasında Paris Anlaşması en kısa sürede yürürlüğe giren anlaşmadır. Benzer iklim ve çevre anlaşmaları arasında. Ve iki bin on beşten sonra Paris Anlaşması'yla iklim mücadelesinde ve uluslararası iklim politikalarında yeni bir dönem başladı aslında. Yeni bir rejim kurulmuş oldu, bir iklim rejimi kurulmuş oldu. Buna katkıda bulunan, buna taraf olan ülkeler özellikle iklim değişikliğiyle mücadeledeki hedeflerini Paris'in nihai amacına uygun olarak düzenlemeye başladılar ya da en azından düzenlemek zorundalar. Nedir Paris Anlaşması'nın nihai amacı? Paris Anlaşması küresel sıcaklık artışını bir buçuk derecede durdurmayı hedefliyor, çok özetle. Ve bunu yaparken de bu mücadeleye katılma konusunda özellikle ekonomik olarak ihtiyacı olan ülkelere, yani hem iklim değişikliğiyle mücadelede hem de adaptasyon anlamında ve kayıp ve zararların önlenmesi anlamında daha yoksul olan ülkelere iklim değişikliğinin asıl müsebbibi olan daha büyük, daha endüstrileşmiş ülkelerin yardım etmesini öngörüyor. Temelde aslında Paris Anlaşması bu demek. Ancak Paris Anlaşması bütün benzeri iklim anlaşmaları gibi kaynağa bakmıyor. Yani kaynağın ne olduğunu, karbondioksit emisyonlarına neden olan, sera gazı emisyonlarına neden olan kaynağın fosil yakıtlar olup olmadığını örneğin net olarak ortaya koymuyor. Dolayısıyla arza yönelik, kaynağa yönelik bir sınırlama yok. Sadece emisyon azaltımı var, eskiden beri olduğu gibi. Bu da aslında bütün mevcut sektörlerin enerji üretimi başta olmak üzere ulaşım, sanayi, binalar, tarım, aklınıza gelebilecek bütün sektörlerin karbonsuzlaşmasını, karbon emisyonu yapmayacak bir şekilde dönüşüm geçirmesini gerektiriyor. Ancak ülkelerin koydukları hedeflerle bu hedefleri nasıl gerçekleştirecekleri, yani ekonomilerini hangi hızla karbonsuzlaştıracaklarına dair söyledikleri arasında e, maalesef büyük farklar var. Son yıllarda, özellikle bu yıl içerisinde e, Paris Anlaşması'nı e, daha önce kabul etmeyen, hatta e, çıkma kararı veren, aslında çıkan, nihai olarak da çıkan Amerika Birleşik Devletleri'nin Biden'ın kazanmasıyla geri dönmesi Paris Anlaşması'nın geleceği açısından önemli bir olumlu adım oldu. Muhtemelen gelecek seneden itibaren Amerika Birleşik Devletleri anlaşmanın uygulanmasına dair çok aktif bir pozisyon alacak. Biliyorsunuz anlaşma yapılırken Obama dönemi yürürlükteydi ve Obama'nın Obama yönetiminin anlaşmanın olmasında katkısı vardı. Ama hemen sonrasında bir yıl içerisinde Obama gidip Trump gelince Amerika Birleşik Devletleri Paris'i bir yana bırakmıştı ve hatta çıkmıştı. Şimdi Amerika Birleşik Devletleri'nin geri dönmesi, Çin'in ilk kez ilk başta söylediğinden daha kısa bir sürede emisyonlarını düşürmeye başlayacağını ve iki bin altmışta e, nötrleyeceğini açıklaması, ki Çin en büyük emisyon yapan ülke olduğu için önemli. Güney Kore, Japonya, e, Güney Afrika gibi başka önemli ekonomilerinde yine son birkaç hafta içerisinde iki bin elliye kadar e, emisyonlarını nötrleyeceklerini, sıfır emisyon ya da net sıfır emisyon hedefi açıklamaları aslında biraz umutları arttırdı. E, Paris Anlaşması'nın bundan sonra daha e, iyi işlemesi ihtimalini arttırdı. Ancak mevcut e, taahhütler e, maalesef bir buçuk dereceyi de hatta iki dereceyi de mümkün kılmıyor. E, mevcut taahhütlerle gidildiği takdirde, bunlar iyileştirilmediği takdirde dünyanın üç dereceden fazla ısınacağı garanti. E, sadece son taahhütler, son sözler yerine getirilirse, yani Çin'in, Japonya'nın vesaire sözlerini yerine getirdiklerini varsaydığımızda sıcaklık artışının daha da sınırlanacağı ancak yine de iki derecenin altına düşmediği ortaya çıkıyor. O yüzden bütün ülkelerin en kısa zamanda N D C denen hedeflerini sıkılaştırmaları, daha güçlü hale getirmeleri gerekiyor. Türkiye ise bu süreçte maalesef kötü bir sınav verdi. Türkiye hemen imzaladı Paris Anlaşması'nı iki bin on altının yirmi iki Nisan günü hemen imzaya açıldığı gün imzaladı. Fakat maalesef onaylamadı. Onaylamadığı için de meclisten geçirmediği için de taraf olmadı. Paris'e taraf olmayan birkaç ülkeden biri şu anda Türkiye. Diğer ülkelerin hepsi de küçük ülkeler zaten. G yirmi ülkeler arasında Paris Anlaşması'na taraf olmayan sadece Türkiye kaldı. Bunun nedeni malum Türkiye'nin biraz farklı bir statü istemekte direnmesi, diğer ülkelerden farklı bir statü istemesi, ancak bunun Türkiye'ye verilmemesi. Bunun da verilme ihtimali yok gibi görünüyor ama Türkiye eğer bu ısrarında devam ederse ve Paris'e taraf olmazsa maalesef karbonsuzlaşma yönünde önemli bir fırsatı kaçırmış olacak. Çünkü Paris'e taraf olmak diğer ülke örneklerinden gördüğümüz gibi çok şeyi belirliyor. Yani ülkenin bütün ekonomi politikalarını, enerji politikalarını, piyasanın gidişatını, her şeyi çok ciddi biçimde etkiliyor. O yüzden Türkiye'nin bir an önce Paris'e taraf olmaktan başka seçeneği artık yok. Son olarak da Paris Anlaşması'nın insan haklarına ve doğa haklarına dayalı bir anlaşma olduğunu unutmamamız gerekiyor. Her ne kadar Paris'in yeterince bağlayıcı olmadığı gibi önemli bir şey yapılsa da, eleştiri doğru olsa da ve Paris'e verilen taahhütlerin yetersiz olduğu demin söylediğim gibi ortada olsa da yine de Paris Anlaşması'nın tasarımında bir insan hakları vurgusu var. İnsan hakları, toprak ananın hakları, iklim adaleti vurgusu var. Bunların peşine düşmek, bunları gelecek kuşakların haklarını, meselenin toplumsal cinsiyet, yoksulluk, dezavantajlı gruplar, yerli topluluklar vesaire gibi boyutlarını Paris Anlaşması'nda da yer aldığı için çok daha kolay artık. Çok sık vurgulamak ve bunlar üzerine çalışmak gerekiyor. Yani Paris Anlaşması sadece basit bir emisyon azaltımı anlaşması değil, aslında Paris Anlaşması iklim adaleti mücadelesinin önemli araçlarından bir tanesi.